Şehit haberlerinin gelmeyecek olması, huzurun ve barış ortamının sağlanması silah tüccarı ağalarını kızdırdı mı? Şehit haberlerinin gelmeyecek olması. Ya kardeşim ikide bir şehit haberi geliyor. Güneydoğu'da vurulan Müslüman gençleri bunlar şehit kabul etmiyor herhalde. Vurulan askerleri, vurulan polisleri şehit kabul etmiyorlar. Bir kere sen vurulmasan dahi Güneydoğu'ya giremiyorsun ya. O vatan toprağını adam Kuzey Kore haline getirmiş adeta. Güneydoğu'yu almış adamlar adeta. Böyle rezalet olmaz. Ee, barış ortam, barış ortamı sağlanmadı. Güneydoğu'yu adeta teslim ettiler. Öyle bir şey yok. E adam tabii ki silah e, tüccarına ihtiyacı olmaz. Çünkü Türk ordusuna e, silah teminini istemiyor adamlar zaten. Türk ordusu silah almasın diyorlar. Kalekol da yapmasın. Güneydoğu'ya silahlı kimse gelmesin diyorlar. E, asker polis çekiliyor Güneydoğu'dan. E, dolayısıyla silah girmiyor. Peki P K K ne yapıyor? On binlerce silahı halka, oradaki Kürt kardeşlerimize kullanılmak üzere P K K'ya dağıtıyor. Yer altına silah yığıyor. E peki bu ne olmuş oluyor? Amerika, Avrupa P K K'yı silahlandırıyor ve açıkça söylüyorlar. Diyorlar ki ağır silahlar vermemiz gerekiyor diyorlar P K K'ya ve ağır silah veriyorlar. E sen ne diyorsun? Silah tüccarı ağaları kızdırdı mı diyor. Barış ortamının sağlanması. Ya yağmur gibi silah yağıyor P K K'ya şu an. Amerikan silahları, Avrupa'nın, Belçika'dan, Norveç'ten, İngiltere'den yağmur gibi silah yağıyor ve ağır silah gönderiliyor şu an. Eskiden hafif silah gönderiyordu, şu an ağır silah gönderiyorlar. Türk ordusuna silah gitmesi yasak. P K K'ya silah serbest şu an. Türk ordusu silahlanmasını istemiyorlar. Mesela P K K'nın silahların menzili iki bin metre. Türk askerinin sekiz yüz metre, bin metre. O da yeni silahlar bu. En gelişmişleri bin metre. bin metre bile olmadı yani. Yeni, yeni evet sekiz yüz metre. Bak onlarınki iki bin metre menzilde. Yani iki kilometre menzilde kurşun sıktıklarında. Türk ordusununki sekiz yüz. Avrupa en gelişmiş silahlarını P K K'ya dağıtıyor.
Ve defalarca resmi açıklama yaptılar P K K'ya silah vermemiz gerekiyor diye. Ve bu demeçlerden sonra yağmur gibi silah yağdırmaya başladılar. Türk halkı bu konuda aldatılıyor. Türkiye'ye silah vermiyor Avrupa ve Amerika. P K K'ya ağır silah yardımı devam ediyor. Helikopterle getiriyorlar, jemseyle getiriyorlar, her yoldan getiriyorlar. Silah dağıtımı devam ediyor. Daha ziyade havadan atıyorlar. Ve geçenlerde bir kısmı IŞİD'in eline geçmişti. Muazzam silahlar. Doğuda büyük ayaklanmaya ramak kaldı. Pakrit'in geçmesini bekliyorlarmış. Ne demek ya Pakrit'in? Yanlış mı yazmışlar? Süper Ukap. Doğuda büyük ayaklanmaya kimsenin niyeti yok. Kürt kardeşlerimiz, Kürt anneler, Kürt bacılar öyle belalardan hep beridirler. Öyle pisliğin içine girmezler. Gidin Güneydoğu'da sorun ayaklanmaya niyeti olan var mı diye. Bir kişi bulamazsınız. Ama P K K silahı dayarsa Güneydoğu'da halka, çıkın evden al şu silahı eline derse, dizinin önümüze yatın silah sıkacaksınız derse, Allah vermesin birçoğuna bunu yaptırabilirler. Ölüm korkusuyla bunu yaptırabilirler. Yani eğer silah sıkmazsanız biz size sıkacağız derseler, bunu yaptırabilirler. Allah muhafaza. Türkiye'ye silah vermedikleri için Türkiye Çin'den silah alıyor. Avrupa silah vermiyor. Ama P K K'ya veriyor. En gelişmiş silahlar mesela tank savarlar veriyor, tank mayınları veriyor, ağır makineli tüfekler veriyor, bazokalar veriyor. Türkiye o zaman diyor ki ben madem Avrupa silah vermiyor, ben de Çin'den almıyorum, o zaman seni Avrupa'dan çıkarırız diyorlar. Yani böyle bir ahlaksızlık içindeler. E P K K'ya veriyorsun, ona veririz diyorlar. Sen bizim keyfimize karışamazsın. Türkiye'ye daha önce de öyle meydan okumuşlardı. Rahmetli Atatürk hepsine nal toplattı. Kaçacak delik aradılar. Bir avuç askerdi. Hatırlıyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda. Fransızlar dar bela kaçtılar. Yunanlar dar bela kaçtılar. İtalyanlar nallarını bırakıp kaçtılar. İngilizler kaçtılar. Hepsini darmadağın etti Türk milleti. Yine gerekiyorsa yine yaparız.
Biz böyle hakaret istemiyoruz. Bu hakaret eden ağzını yırtacağız biz. Kanundan, hukukla. Biz böyle pislik istemiyoruz. Bir kısmının mayası geniş adamın. Adamın sistemi geniş. Hakaret ediyor, iftihar ediyor. Katillerle kol kola. Katil propagandası yapıyor. Doğru diyor ya, hakikaten ne cinayeti, cinayet işleme öyle bir şey yok diyor. Asker, polis vurmaları gayet normal diyor. Adam ne yapsaydı yani diyor. Af demeyelim tabii ki diyor. Salı verme diyelim diyor. Amerika mesela Y P G'ye uçak savar verdi. Kime karşı? Türk uçaklarına karşı veriyor. IŞİD'in uçağı yok. Türkiye'ye karşı veriyor. Y P G zaten Suriye ile iç içe.